Kahkülüme aynen uzatacağım kaynakla bunları, ön taraflarımı eşitlensin. Düz kesim. Saçımın uzunluğu da iyi. Gürlüğü de iyi. Bayağı da bir uzamış. Kendi saçım bakın. Buraya kadar gelmiş kendi saçım. Kaynaksız. Yazık yani. Kaynağı takacağım, mahvolacak saçım. En mantıklısı dediğim gibi. Emine geldi. Şahin'in sesini tanıdım. Emine'de bir Şahin var. Emine değil arabayı değil bırakın size. Değil seni arabayı hanım dedim. Ben, ben bu arabayla <laughs> insem şehre, araba yolda stop etse, bir de onun arabası stop ediyor ya. Yanlış bilmiyorsam itiklemek lazım çalıştırmak için. Ay, Şahin'in bende olduğunu düşünsenize. Bahçeli evlerin ortasında araba stop ediyor. Aa, çok kötü. <laughs> Çok kötü bir durum. Bakın bakım yağlarımla bilmem nelerle saçımı uzattım. Kendi saçımı gürleştirdim. Nereye kadar getirdim? Bir iki sene sonra saçımı buraya kadar getiririm. Bakın şu kadar uzatacağım. Buraya kadar getireceğim. Ondan sonra iki tane yarım ay şeklinde çıt çıt takacağım. Gür dolgun dursun diye saçım. Yeter. Günlük çıt çıt takacağım, çıkaracağım. Şuraya kadar falan gelecek. Emo geldi, Emo. Bunları götüreyim hele diğer odaya. Bunların hepsi yıkanacak arkadaşlar. Ya of! Bu çorabım <laughs> çok tatlı bir çorabım değil mi bu? Bunu mini etekle falan böyle kullanabilirim. Bir ses geliyor. Nasıl çorap, güzel mi? Abicim aksine mini etek de olmuyor bebeğe. Çok güzel mini etek modelleri var. Bende güzel durmuyor arkası.
Bu neydi şimdi? Ya bu çorap aşkım yani. Bunun teki de var. Nerede onu bilmiyorum. Bunu böyle mini etek falan giyince giyebilirsin alta. Çok güzel olur. Emo geldi. Hoş geldin canım benim.
Canım ayakkabılarım Skechers diye içeri alacağım yani altı milyara aldım.
<laughs>